Vereceğiz. Tekrardan ben de kendim oynadım. Biliyorsunuz on yıla yakın ben de oynadım.
Evet, biliyorum.
Ee, Bunda da birinciliklerimiz var. Yine söylüyorum, yine söylüyorum. Bizim işimiz gücümüz tamamen halkçı belediyecilik, işimiz gücümüz Aşkale.
Peki.
Özellikle çocuklar ve gençler.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Bir diğer sorumuza geçelim başkanım. Ee, gurbetteki hemşerilerimizin sıla özleminin giderilmesi.
Evet.
Gurbetteki hemşerilerimizi ilçemizde her yıl belli bir etkinlik düzenleyerek ilçemizde e, ağırlamak konusunda, işte e, hemşerilerimizin konaklaması konusunda çalışmalarınız olacak mıdır?
Evet. Evet.
Neler yapmayı düşünüyorsunuz?
Şimdi şöyle zaten e, yine e, sünnet şölenlerimiz vardı. Siz de vakıfsınız buna. Sünnet şölenlerimizde gelen sanatçılarımız, e, onların da kanayan yarası olan misafirhanelerimiz yoktu. Aşkale'mizde misafirhanemiz yoktu. Ağırlayabileceğimiz hakkıyla yine onore ederek onları e, teşvikleyici.
Evet.
E, tabii ki e, festivaller düzenleyeceğiz. Festivallerde bunlar tabii ki programlı, zaten e, projelerimizde de var. Programlı şekilde sünnet festivalleri olsun e, ki e, ben bisiklet sürmeyi çok seviyorum.
Evet.
İşte bisiklet yarışı düşünüyorum. E, bisiklet yolu düşünüyorum. Aşkale'mize bisiklet yolu. E, çocuklarımıza yine birinci olan çocuklarımıza bisikleti armağan etmek istiyoruz.
Çok güzel.
Ki Kandilli'mizin mesela Kandilli yolu buna çok e, uygun bir yol.
Evet.
E, bisiklet yarışıyla ilgili. Yine bu E seksen yolu biraz daha trafikten dolayı tehlikeli olabilir ama Kandilli yolu buna uygun.
Evet.
Ee, o aynı, aynı önlem alında daha e, o, çalışmalı kapsamlı olur.
Gerekli önlemler alınınca daha rahat olur.
Yine söylüyorum, e, gelen misafirlerimize, konuyu dağıtmadan söyleyeyim.
Evet.
E, gelen misafirlerimize tabii ki sünnet şölenleri dedik, e, çeşitli festivaller dedik. E, mesela İstanbul'da genelde oluyor biliyorsunuz. İstanbul'da işte e, Aşkale ürünleri, işte peyniridir, yağıdır, sütüdür, balıdır, işte her türlü o, onunla alakalı festivaller düzenleyeceğiz. E, gelen insanlarımız ya da halkımız, ailelerimiz, kadınlarımız kendi el emekleriyle yaptığı şeyleri sunması. Onunla alakalı projelerimiz yine var. E, yine e, halk festivali, e, yine halkımızla alakalı festivaller yapacağız. Tabii ki Aşkale'miz e, yoğun bir kış şartları altında olduğu için beş altı ay e, kadınlarımız olsun, erkeklerimiz olsun evlere hapis kalıyoruz.
Maalesef.
E nasıl deşarj olacağız bunu? Tabii ki bu festivallerle, tabii ki bu yapılan e, eğlencelerle.
Evet.
E, bize de bir en azından sosyal yaşantı dedik ya, sosyal yaşantı zaten bunların bir başlangıcı.
Evet.
E, onlarla ilgili çalışmalarımız var. İnşallah yapacağız.
İnşallah. <clears throat> Şimdi başkanım, Günün en önemli sorusu.
Oo, çok önemli tamam.
Hakikaten. Yani e, siz de buna hak vereceksiniz.
<laughs>
Konuşmalarınızda da zaten belirttiniz siz bunu.
Evet.
İlçemizdeki en büyük sorunlarımız, en ilk sorunumuz işsizlik ve çalışma alanları hakkında düşünceleriniz nelerdir?
Evet.
Ne gibi önlemler almayı düşünüyorsunuz?
Şimdi önlemler şöyle, önlemler tabii ki yapılan işlerin takipçisi olarak önlem alabiliriz. Yani yine söylüyorum, buraya bir sanayi sokabilirsek, buraya bir iş istihdamı getirebilirsek, yine zenginlerimiz de bu da çalışmayla, ikna ile, tabii ki onur ederek, misafir ederek, e, zaten kırsala devlet destekli de, bir, onu yanlış bilmiyorsam, öyle biliyorum çünkü, kırsala devlet destekli fabrika şeyleri var, kredileri açılıyor, krediler var.
Hı hı. Evet.
Ki zaten bizim Aşkale zenginlerimizin ona ihtiyacı da olmayacağını da biliyorum ama yine de dediğim gibi e, zenginlerimizi buraya teşvik edeceğiz.
İş alanları, iş alanları açtım.
İşsiz, iş alanları açtırmaya çalışacağız. E, ki insanlarımız da gerçekten ciddi manada buna çok ihtiyacı var.
Çok.
İhtiyacı var. Bu ihtiyacı ortadan e, gerçekten bunun takipçisi olacağız. İşsizliği ortadan kaldırmak için elimizden gelen her şeyi yapacağız.
Evet.
Projelerimizden biri o.
İnşallah hayırlısı olsun.
İnşallah.
Ee, tarım ve hayvancılık konusunda herhangi bir çalışmanız olacak mı? Malumunuz e, köylerimizde mesela bundan bir beş on sene öncesine e, hayvan sayıları büyükbaş ve küçükbaş olmak üzere işte kırk iki binle elli bin üzerinde bir büyükbaş hayvanımız vardı.
Evet.
kırk kırk iki bin arası küçükbaş.
Evet. O bayağı bir düştü biliyorum.
Şimdi e, çok aşağı seviyelerde şu anda.
Evet.
Bununla alakalı e, hemşehrilerimize ne yapacaksınız? Ne söz vereceksiniz?
Şimdi şöyle, biz çiftçimize yine projelerimizde yardımlarımız var. Tohum yardımımız var, gübre yardımımız var. Artı çiftçimize e, ekip biçtiği zaman biz o ürünü biz alacağız. Yine onların adına satacağız.
Hı hı.
Bu belediye arada bir şey olacak. Köprü görecek.
Görevi görecek.
Köprü görevi görecek. E, yine destekli ama tabii ki çiftçimize desteğimizi de sunacağız. Gerek maddi gerek manevi desteğimizi de sunacağız.
Hı hı.
E, ayrıyeten bu zaten hayvancılık Türkiye'mizin kanayan bir yarası. Hayvancılık neredeyse Türkiye'de, yani sadece Aşkale değil ki Türkiye'de bayağı bir düşük seviyelerde.
Yani bugün bu, bu bugün kıyma dört yüz lira. Yani e, geçti.
Aynen öyle. Aynen öyle. dört yüzü de geçti biliyorum. Yani geçti biliyorum.
Evet.
E, maalesef bununla ilgili dediğim gibi çiftçimize destek vermemiz lazım. Ki bununla alakalı projelerimiz var.
Hı hı.
E, çiftçimize hayvansal e, en azından şu e, veteriner ilaç problemi, ilaçlarla ilgili ilaca para yetiştiremiyorlar, çobana para yetiştiremiyorlar, gübreye para yetiştiremiyorlar, tohuma para, yeme para yetiştiremiyorlar.
Evet.
Onunla alakalı ciddi manada çalışmalarımız var. E, desteklerimizi sunacağız. Bundan da onun sözünü veriyorum çiftçimize. Değişim istiyorsak böyle bir değişim isteyeceksiniz. Sadece değişim kişilerle değil de olmayacak.
İnşallah. Dilde olmayacak. Dilde olmayacak.
Aynen.
Peki başkanım, yöresel ürünlerimiz en başta bal olmak üzere, işte peynirimizdir, tereyağımızdır.
Evet. Evet. Bal, evet. Tereyağımızdır, göğermiş lorumuzdur.
Bunlarla evet özellikle gögermiştir. E, yöresel ürünlerimizin tescili konusunda çalışmalarınız olur mu? Bu konuda düşünceleriniz nelerdir?
Şimdi yöresel ürünlerle ilgili tabii ki bal festivalleri düşünüyoruz. Bal e, markalaşmak, e, balda markalaşmayı düşünüyoruz.
Evet.
Mesela e, Karadeniz'den gelen e, arıcılarımız burada bal yetiştiriyor. E, biz niye burayı değerlendirmiyoruz mesela? Ki bal, bal arıcılığa teşvik etti. Onda da çeşitli e, yardımlarımız olacak. Bal yetiştiriciliğine, arıcılığına teşvik kredileri e, düşünüyoruz. Yani de, imkan doğrultusunda tabii ki, belediyenin imkanları doğrultusunda e, yardımcı olacağız.
Evet. Evet.
Bununla alakalı bal, bal festivalleri düşünüyoruz. Yine dediğiniz gibi yöresel ürünler, e, kadınlarımız yine ellerinden gelen hamaratlarını neler yapıyorlar. E, onlarla alakalı projelerimiz var.
İşte bir, bir pazar oluşturabilirsek başkanım, insanlarımız da işte daha böyle bir hani e, maddi getirisi olduğu zaman daha böyle bir önemli yaklaşacaklardır.
Tabii onunla ilgili bir pazarımız var. Onu düşünüyoruz. Tabii ki bir kooperatif kurmak, yani insanlar ürettiğini getirip o kooperatife vermesi, hakkını alması, kadınlarımıza da bir iş istihdamı doğuyor bu sefer.
Evet. Hı hı. Tabii ki.
Evinde çalışacak, sigortasını yatırabilecek.
Evet.
Bununla alakalı çalışmalarımız var. Tabii ki onun kooperatifini kurmayı düşünüyoruz. Aynen. Evet.
Peki başkanım, e, hatta bugün bizzat benim başıma geldi. Bizzat yaşadım. Daha öncesinden de e, şeylerin şikayet konuları oluyordu.
O, evet.
Hem ilçe içerisinde hem de Erzurum'a gidiş gelişlerde özel halk otobüsleri konusunda e, insanlarımız, yani ilçe halkı ve ilçemizde görev yapan memur kesimi, işte öğretmendir, polisidir, askeridir.
Evet.
Erzurum'dan gidiş geliş yapan insanlarımız toplu olarak diyorum, e, konforlu bir seyahat istiyorlar.
Evet. Maalesef, maalesef.
Araçların e, küçüklüğünden şikayet ediyorlar.
Yakınıyorlar, evet.
E, ilçe içerisindeki ulaşımdan şikayet ediyorlar.
Evet.
Bununla alakalı e, gerek belediye ile gerek e, kişilerle alakalı ne gibi çalışmalar düşünüyorsunuz?
Şimdi bizim şu anki projemizde e, düşüncemiz büyük halk otobüsleri belediyeye. E, artı biliyorsunuz on belediye adına düşünüyoruz.
Belediye adına mı, özel mi? Belediye adına.
Evet. Eğer özel olursa özelde de yani yine diyorum e, tabii ki şoförlerimizi mağdur etmeyecek şekilde.
Evet.
Zaten şu anki bildiğim kadarıyla şoförlerimiz de kendi e, araçları değil. Şoför olarak çoğusu çalışıyor.
Evet.
Kendi aracı olan da belki vardır.
Hı hı.
E, biz e, bunun e, önüne geçmek için hizmet, önce hizmet, halka hizmet sunmak için önce hem şoförü memnun edeceğiz hem de halkımızı memnun edeceğiz. E bu da nasıl olur? O araçlarla olmaz.
Araçlar küçük.
Kesinlikle, kesinlikle olmaz.
Yani büyük araç lazım. Büyük araçlar getireceğiz. on bir ilde büyük şehrimiz var. Ana muhalefet partisiyiz zaten. E, her ilden bir tane otobüs getirsek
Evet. Bu, bu sorun çözülür.
zaten bayağı bir çözülür. Ki onun çalışma, ha bu bir öneriydi.
Evet.
Olmazsa daha farklı şeylere başvuracağız. Ama kesinlikle otobüsleri kaldıracağız.
Yani özel halk otobüsleri e, hem konforlu bir e, şekilde alacaklar hem de belediye adına.
Tabii tabii büyük otobüs projemiz var. Büyük otobüs projemiz var. Ayrıyeten de engelli vatandaşlarımız otobüslere binemiyor.
Maalesef.
Engelli vatandaşlarımız için de otobüslere bir aparat yapıp engelli vatandaşlarımıza otobüse binmelerini sağlayacağız.
Hı hı.
Te- tekerlekli sandalyeyle mesela e, atıyorum bir bebek arabasıyla anne çocuğunu bindiremiyor araçlara. Araçlar küçük, bebek arabasını bagaja bindirmeyle uğraşıyor. Otobüse binmeyle uğraşıyor. Çocuğumu bindireyim, çocuğu bir yerden çekiştiriyor, kendini bindirmeye çalışıyor.
Aynen.
Maalesef bu sorunu, bu büyük bir sorun.
Aynen. Hakikaten öyle. Bugün bizzat ben yaşadım Erzurum'dan gelişte.
Evet, yani evet,
E, hatta insanların bana karşı bazı şikayetlerini dinledim.
evet.
Yani e, tabii bizim elimizde olan bir şey değil. Tabii bunu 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 he, bizim bizim amacımız insanlarımızın e, sorularını, şikayetlerini sizlere ulaştırmak.
E, tabii ki siz de dile getirmek şeyiniz. Aynen. Dile getirmek. Aynen. Aynen. Aynen.
E, hakkınızda hayırlısı, kim gelecekse, hangi e, belediye başkanı adayımız gelecekse bu sorunlarla karşılaşacak ve bu sorunlar üzerinde çalışmalar yapacak.
Evet. Evet. Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle.
Bizim amacımız da insanlarımızın sesi olabilmek.
Aynen. Tabii ki, tabii ki.
Tabii bunu yaparken de bu programı hazırlamamızdaki en büyük sebeplerden biri de işte belediye başkan adaylarımızın sizin de sesiniz olarak insanlarımıza sizi duyurabilmek.
Hem öyle hem de bizim en azından biz gel tabii ki kalpten yana biz istiyoruz, biz gelmemizi istiyoruz ama en azından bu yapılanları söylemişiz. Burada platformda söylüyoruz bunları.
Evet.
Yapılmayacaksa da yapılsın.
Evet.
<laughs>
Yani e, bu bir canlı canlı itiraf. <laughs> Neden mi?
Evet.
E, olası bir belediye başkanı kazandığınızda inşallah hakkınızdan hayırlısı diyoruz.
Evet. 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 Biz bunu istiyoruz. Gerçekten gelirse bunu söz veriyorum.
Bu delil bak ona göre Mustafa Başkanım, bu konuştuklarımız hepsi delil.
Yok, söz veriyorum. Gerçekten söz veriyorum. Gerçekten söz veriyorum.
Peki, peki başkanım. E, son olarak programımızın e, sonuna gelmiş bulunuyoruz.
Evet.
Son olarak hemşerilerimize ne söylemek istersiniz? Hemşerilerimiz neden Mustafa Emre Şenkoğlu'nu seçmek zorunda? Zorunda diyorum.
Şimdi şöyle, ha <laughs> anladım.
He.
Şimdi e, ben e, Aşkale'de en güzel yıllarımı, gençliğimi Aşkale'de geçirdim. Siz de öylesiniz.
Evet.
Aşkale'mizin kanayan yarası maalesef bunlar, şu an söylüyorum ama bu Aşkale'nin haykırışı, Aşkale'nin e, gerçekten kanayan yarası, Aşkale'nin istekleri, çok şeyler değil, gerçekten çok şeyler değil.
Hı hı.
Yani bunlar bir ilçe için gerçekten büyütülecek bir şeyler değil. Yani çok büyük şeyler istemiyor Aşkale halkı.
Evet.
Zaten imkan doğrultusunda bir şeyler istiyor. Bugün buraya ben şimdi deniz getirecek halim yok.
<laughs> Keşke getirebilse.
Öyle bir sözümüz yok. <laughs> Ama bir Karasu Nehrimizi tabii ki değerlendireceğiz. Yani Karasu Nehrimiz var. E, onu Tunceli'ye giden arkadaşlarımız, vatandaşlarımız varsa bilirler. Orayı sahil yapmışlar, piknik alanları yapmışlar, kafeterya, canlı müzik yapmışlar.
Evet.
İnsanlar orada şimdi akşama kadar çalışıyorsun, bir yerde deşarj olmanız lazım. Bir yerde kafa dağıtmanız lazım.
Evet.
Bir ailenizle rahat rahat gezilecek platformlar oluşturmanız lazım. E kadınlarımız evlerde neredeyse bu, herkes bir psikolojik olarak bozuk, psikolojisi bozuk artık yani.
Evet. Evet.
Niye? Çünkü yani sürekli çalışma çalışma, yani bir arabayı bile arada bir on binde bir bakıma götürüyorsunuz değil mi?
Sürekli ev, sürekli ev. Evet.
Yani bir araç bile bir belli bir ömrü var. İnsanın da belli bir ömrü var. Kafa dağıtmak istiyor. Bir deşarj olmak istiyor. Bununla ilgili sosyal belediyecilik dediğimiz kapsam bu.
Peki. Başkanım çok teşekkür ediyorum. Bizlere vakit ayırdınız.
Ben teşekkür ediyorum. Siz de bizlere sessiz.
Vedanızı gerçekleştirin hemşehrilerimize.
Ben burada e, malumunuz on bir ayın sultanı Ramazan ayındayız. Halkımızın ve tüm milletimizin, Türkiye'mizin Ramazan ayını kutluyorum. E, şimdiden bayramını kutluyorum. E, hayırlı ve e, keyifli bir Ramazanlar geçirmenizi kalben diliyorum.
Evet değerli dostlar, sevgili Aşkalem takipçileri, bugünkü konuğumuz Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkan Adayı Sayın Mustafa Emre Şenkoğlu'ydu. Yoğun programından dolayı bizlere vakit ayırdığı için kendisine çok teşekkür ediyorum. Bir başka konuğumuzla tekrar ekranlarda olacağız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Tüm iyi niyetlerinizin kabul olduğu bir Ramazan diliyorum. Ee, ne diyelim? Her şey gönlünüzce olsun.
Hoşçakalın.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.